Hazır mıyız? Evet, selamlar. Nişantaşı'nda görüyoruz sizleri.
Evet.
Alışveriş günü mü bugün?
Dişçi günü. <laughs> Dişçi, diş doktoru. Kızar şimdi.
<laughs>
Ee, orada da vaktimiz vardı.
Hı hı.
Biraz da alışveriş yapalım dedik. Öyle geziyoruz, dolaşıyoruz. Hem sağlık hem alışveriş.
Büyük, büyük geçmiş olsun diye çok önemli bir durum var mı peki diş sağlığıyla ilgili?
Yok yok.
Hı.
Önemli bir şey yok öyle. Kontrol, standart.
Son. Çalışmalar nasıl gidiyor peki? Onları soralım. Yaz sezonu geliyor bir yandan.
Ee, konserler devam.
Hı hı.
Ee, konserler yoğun. Müzikal bir şey bilmiyorum bu yaz yapacak mıyım? Ee, gözükmüyor gibi. Bir şarkı yok herhalde ama <laughs> bir şarkı çıkarsa yapabiliriz. Birazcık şey, konser ağırlıklı gidiyoruz bu ara. Program yoğun. Bununla gideceğiz, geleceğiz.
Şeyi de sormak istiyorum efendim şimdi sanat dünyasının önde gelen isimlerisiniz. Müzik dünyası dediği zaman e, tabii ki de e, ilk ona gidecek olan isimlerdensiniz ve tarih boyu da isimleriniz her zaman kalacak. E, müzik dünyasına giren ama oyuncular da var mesela.
Ne güzel.
E, çok fazla yeteneğinin olmadığını düşünen sanatçılar da var.
Hı.
Siz ne düşünüyorsunuz oyuncuların e, şarkı yani müzik sektörüne girmesiyle ilgili olarak?
Ya bak, kimisi e, güzel söylüyor. Dünyada da bunun örnekleri böyle aslında iyi bir oyuncunun çok iyi dans ediyor, çok iyi şarkı söylüyor olması ekstra bir durum değil, olması gereken bir şey. Ee, ama genelde kötü şarkı söylüyorsa bence kötü de oyuncudur diye düşünüyorum aynı zamanda. Yani hem iyi bir oyuncunun kötü bir şarkıcı olacağını zannetmiyorum. Kötü şarkı söylüyorsa o aynı zamanda bence kötü bir oyuncudur.
İşte geçtiğimiz günlerde de bir haber çıktı. Serdar Ortaç'tan bir parça almış mesela Merve Boluğur. Tekrardan müzik piyasasına geri dönmeyi hedefliyormuş. E, Sizin bu konu hakkındaki düşüncenizi alabilir miyiz?
Allah <laughs> bilmiyorum ki şey, e, tekrar deyince pek o şey olmadı bence, o girmedi yani müzik sektörüne. E, yani keyfi işler bunlar bence. Canı istiyorsa tabii söylesin. Bilmiyorum yani.
Teşekkür.
Takip ettiğiniz, dinlediğiniz şarkılar var mı? Son dönemde iyi şarkılar yapılıyor mu sizce? Yani
Var var, güzel şarkılar var. Ee, iyi şarkılar var. Ee, yani işte Mert Demir falan güzel işler yaptı. Zeynep Bastık'ın Mobel'de olandan güzel. Yani daha çok çok istek alan ve e, bu senenin bence en çok çalan şarkıları olacak biz.
Rekor da kırdı zaten galiba efendim.
Evet, yani çıktığımız yerlerde direkt belli oluyor. Mesela geçen sene, bir önceki senelerde. Sen de hayatım biliyorsun. <laughs> Bir önceki, mesela daha önceki senelerde işte ne bileyim Aşkın Olayım'la işte Antidepresan mesela çok çalınıyordu.
evet.
Herkesin söylediği şarkılardı. Bu sene de Ateşe Düştüm ve e, Lan galiba. Herhalde bu senenin favori ikilisi gibi gözüküyor.
doksanlı şarkıcıları da pek yani yeni şarkıları pek beğenmiyorlar yani. Yani iyi şarkı yapılmadığını iddia ediyorlar.
Yani birazcık tabii jenerasyon değişti. E, doksanlarda da yapılan her şarkı iyi değildi. Ama baktığınız zaman e, çok iyi şarkılar var doksanlarda ve biz hala onları çalıyoruz. Dediğim gibi düşünsenize koca bir sene iki tane şarkı çıkıyor. Yani adını söyleyebildiğim iki şarkı çıkıyor.
Bana göre. Ee, ama dediğim gibi doksanların tadı keyfi başka. Yani o kadar çok şarkı çıkmıyor.
Müzik dışında uğraştığınız bir, bir şeyler var mı? Neler yapıyorsunuz müzik dışında?
Vallahi bizim bir çocuk oyunu projemiz vardı. Ee, onun üzerinde çalışıyoruz. Ee, önümüzdeki Eylül ayından itibaren e, benim Ediko T V diye bir çocuk kanalımız vardı. Ee, şarkılarını yazdığım, animasyonlarının oldu. Onun bir çocuk oyunu üzerinde çalışıyoruz. Ee, önümüzdeki inşallah Eylül ayı gibi e, onun çalışmaları başlar.
So- sosyal medya paylaşımlarda da görüyoruz. Çok iyi bir baba olduğunu.
Teş, estağfurullah, onu İmda'ya sormak lazım.
Evet.
yirmi iki.
İşte oraya gelecektim zaten ben.
Öyle aynen. Gerçekten öyle.
Ben dışarıda mesela Özgün Bey'i görüyoruz, konserlerde görüyoruz. Evde nasıl peki?
Bir de evde gör.
<laughs>
<laughs> Yok, evde çok e, görmediğiniz gibi aslında. Daha doğrusu standartın dışında çok evine bağlı ve çok ev işi yapan birisidir. Evin çamaşırı ütüsü ondadır.
<laughs>
<laughs> Gerçi şimdi başkasına dokundurtmaz. Evet evet çok hassastır işte kendi giysine.
Mu- Mutfak kısmı nasıl Özgün Bey?
O, o da çok iyi. <laughs> Yemek de güzel yapar ama e, çok uzun sürüyor. O yüzden tercih etmiyoruz.
Kadınlarda şöyle bir şey varmış, son bir analiz yapmışlar efendim. Ütü yapan erkek seksi erkektir diye. Siz bu konuda gördünüz ama.
Bence doğru yani. <laughs> Doğru, doğrulamış olduk.
Doğru doğru olabilir, evet.
Evde peki babalığı soracaktım bir yandan da. Nasıl geçiyor efendim? Hani yardımcı oluyor ütüsünü anladığım kadarıyla ama.
Tabii tabii. Yani o çok yardımcı olur.
Olmuyor çok.
Şehir dışından geliyor sabah mesela, e, yol geliyor. Ondan sonra Edis kalkıyor ve onunla oynamaya, güne devam etmeye başlıyor uyumadan.
Hı.
E, onu bile yapıyor yani. İşten sonra bile <laughs> oğluyla ilgileniyor, vakit ayırıyor.
Bu röportajı gördükten sonra efendim D M kutusu dolacak gibi duruyor.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Nazarlardan saklasın diyelim.
Evet, evet, sağ olun.
Ben bir boncuk alayım da doktora gidelim.
Şurada alalım bir tane boncuk.
<laughs> Önce şuradan bir boncuk alalım.
Şey peki sosyal medyadan yazanlar oluyor mu ee, Özgün Bey'e ya da kontrol ediyor musunuz, bakar mısınız mesela?
Yok, bakmıyorum. O da pek bakmıyor galiba. Yani <laughs> öyle, öyle biliyorum.
Galiba.
Çünkü benim mesajlarıma bile bakmıyor. Sosyal medyada attı. Ee, yani yok, öyle bir sıkıntı yaşadığımız bir şey olmadı. Yani biz biraz fazla aile profili ortada olduğu için herhalde rahatsız olacağımız bir şeye denk gelmedim ben.
Ha.
O da belki geldiyse de bana yansıtmadı. Öyle.
Mükemmel.
Pe-
Nazarlardan.
Mutlu mesut takılıyoruz.
evet.
Nazarlardan saklasın diyelim o zaman.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Var mı sorunuz Hakan Bey?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Evet, teşekkür ederim.